Evet, burası Göreme Milli Parkı. Ee, bu alan bir jeopark alanı aslında. bin dokuz yüz seksen beşte UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edildi. seksen altıda da Milli Park ilan edildi. Bu alan iki bin on dokuzda da Bakanlar Kurulu kararıyla Milli Park olmaktan çıkarıldı. Neden çıkarıldığını bilmiyorum. E, fakat bu bölgede benim uzmanlık alanım olan kısmından bahsedeyim. Erciyes Dağı'nın ve Hasan Dağı'nın e, püskürük, volkanik malzemelerinin yayıldığı, sonradan da e, sular tarafından ve rüzgar tarafından e, şekillendirilerek oluşan birçok e, jeolojik e, miras yapısı bulunuyor. E, bunları şu anda görüyorsunuz. Onların içine, içerisine birçok kilise, manastır ve yerleşim alanları kurulmuş, oluşturulmuş. Hristiyanların ilk dönemde e, izole, izole bir alan olarak gördükleri bu bölgede de yerleştiklerini, yoğun bir yerleşme alanı e, oluşturduklarını biliyoruz. O kısmı, yani tarihi kısmı, işte sanat tarihini ilgilendiren e, yönüyle ilgili oldukça ayrıntılı e, ve detaylı e, bir inceleme, araştırma gerekiyor. O kısmı ayrı, fakat jeolojik olarak, jeolojik olarak burası on binlerce yıllık bir sürece sahip. Etrafımızda gördüğümüz oluşumlar volkanik küflerden oluşuyor. Üst kısımlarda, tepelerde bazalt kayaları var ve bu bazalt kayaları da e, rüzgarla, suyla aşındırılarak e, son şekillerini almışlar.